Bey. Az böyle gel bir yerlere bir imza atman gereken alkol üfledin ya. Şey, reddettin ya. Alkollü üflemeyi. Onunla ilgili bir iki imza var. Onlara imza atalım sana da. Ee, sen imza yerlerinden alsın. Bey.
Hayır.
İmza...
Hayır.
Fevzi Bey. İmzalamak istemiyor musun?
Hayır. Hayır.
İstemiyor musun? Hiç mi imzalamak istemiyorsun ama üflemeyen sensin?
Evet ben ben ben, ben bana bak.
Efendim?
Ben ee, şeyde yattım ben.
Tamam, dinliyorum seni. Nerede yattın efendim?
Ee, atmıyorum.
Tamam. Geçmiş olsun o zaman.
Tamam.
Gidebilirsin. Evine gidebilirsin, tamam.
Tamam siz
Arkadaş seni evine götürecek beyefendi.
Tamam. Hayır. Hayır abi bak. Benim seveyim bak. Bakın.
Onlar da reddediyor.
Ben tamam tamam ya.
Şey yapıyor.
Evet ama
Tamam, biz sana yardımcı oluruz işte. Seni, seni evine bırakacağız.
Tamam geç seni seni eve götürelim.
İyi de abicim benim arabam var bak.
Fevzi arabayı, arabayı getirecek.
Evine, evine bırakacağız, evine.
Ara, arabayı alıyorlar.
Arabayı getir, arabayı getirecekler.
Adın ne senin?
Arabayı getirecek.
Adın ne senin?
Ha.
Ne ya?
Sen şimdi alkolü nasıl araba kullanıyorsun?
Fevzi. Geç şöyle.
Abi bak benim kafam vurdu bak.
Tamam. Hadi kafan eğil, kafan eğil.
Vurdu. Vallahi vurdu.
Kafan eğil de hadi.
Kafam vurdu.
Kafan eğil. Tamam.
Kafam iyi falan değil abi. Kafam vurdu bak beni.
Kafan eğ, eğ, eğ diyorum. Çarpmasın kafan.
Evine bırakacağız, evine.
Eğ. Evine bırakalım seni.
Ama vurdunuz. Vurdunuz, vurdunuz bak beni.
Ev nerede? Nerede oturuyorsun sen?
Yok nerede?
Ne?
Yok nerede?
Çökek nerede?
Elinde bir şey var mı senin?
Ha, var.
Ne var?
Silah var.
Bakacağız işte.
Var.
Var mı üzerinde bir şey?
Var.
Dur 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 inme.
Var bakayım var. Var. Silah var bende.
İnme inme.
Ona koyayım.
Arkadaşlar, Fevzi Bey'in kimliği şey yapmak istiyorsanız
Silah var bende. Tamam mı? On altı, on altı adam değil mi?
Tamam, yanaş şöyle, yanaş.
Alkollü.
alkol üflemeyi reddetti. Reddetmeden dolayı biz iki yıl ehliyetini geri aldık. Adli işlem şey ambulans geldi. Adli işlem yapılsaydı ondan da alabilirdik ama onu da reddettiği için yok yok herhangi bir şey yok şu an.
Tamam. Tamam. Direkt evine bırakıyoruz.
Direkt evin, direkt evine git.
Direkt evine bırakalım.
Direkt evine gidiyor.
Biz iki yıl üflemeyi redden aldık.
Tamam. Tamam.
Sokağa
Arkadaşlarımız da sokağa
Tamam.
çıkma yasağından da biz
Sokağa
çıkma yasağından işlem yaptı.
cezasını yazdık.
çıkma yasağına da biz ayrıca işlem yaptık.
Tamam.
üç bin yüz elli lira ceza yazdık bize.
Tamam. Tamam abi.
Sen kapat abi, ben
Tamam. Fevzi Bey biraz çekilin ileri.
Tamam, geçmiş olsun.
Gidene, gidene kadar uyur oluyoruz.
Ben de yatacağım böyle giderse. Cezaevinde yatacağım biraz.